Merhaba sevgili öğrenciler ve öğretmenler. Karşınızdayım. Neden karşınızdayım? Bir sınav sürecine gireceğiz biliyorsunuz. Eğitimi uzaktan yaptık ama sınavları yüz yüze yapacağız. Bu benim açımdan çok büyük bir sıkıntı, iç sıkıntı vermektedir. Öğrencilerin açısında da öyle olduğunu düşünüyorum ve birçok öğretmen arkadaşım için de öyle olduğunu düşünüyorum. Şimdi ne tür sıkıntılar doğurabileceğini, ne tür huzursuzluklarımın nedenlerinin neler olduğunu dilimin döndüğünce sizlerle paylaşmaya çalışayım. En başta birçok öğrencinin internet sahibi olamadığını, internete erişimlerinin olmadığını biliyorum. En az benim öğrencilerimin en az %90'ı kendi açımdan söyleyecek olursam. Cep telefonları, akıllı cep telefonları, tabletleri ve bilgisayarlarının olmadığını biliyorum. Derse katılımın %10 civarında olduğu bir ortamda 2 hafta sonra görmediğim, sesini duymadığım, benim sesimi duymayan %90 oranında bir öğrenciye yazılı sorusu hazırladım ve yazılı yapacağım. Bu yazılıda öğrencilerin ne başarı bekleyeceğim, ne kadar başarılı olmalarını arzu ettiğimi bilemezsiniz. Ama başarılı olma ihtimallerini biraz düşük görüyorum. Çünkü kitapları dahi yok. Hangi konularda soru sorulacağını dahi bilmiyorlar. Simalarını hiç görmedim. Onlar beni hiç tanımadılar. Ben onları hiç tanımadım. Ama birdenbire karşılarına çıkıp ben sizleri yazılı yapacağım. Siz ister görün, ister görmeyin. Beni ilgilendirmez havasındaymış gibi öğrencilerin karşısına çıkıp yazılı yapmak zorundayım. İşte bu benim içimi acıtıyor. Bana çok ciddi bir sıkıntı veriyor. Ayrıca biliyorsunuz her öğrencinin anlama kapasitesi, anlama hızı farklıdır. Öğrenciler biriciktir. Herkes kendi açısında bir özelliğe sahiptir. Kimi sayısalı, kimi sözeli, kimi mekanik, kimi ritmik zekaya sahiptir biliyorsunuz. Bu öğrencilerin hepsinin aynı kapasiteye sahipmiş gibi onlara soru hazırlayıp onlardan yorum istemek benim için çok zor. Ama bunu yapmak zorunda kalacağız. Bu öğrencilerin sıfır alma durumunda <clears throat> nasıl sıfır vereceğim? Verme şansımız yok. Çünkü Sıfır verebilmemiz, düşük not verebilmemiz için veya o öğrencilere bir şey öğretmiş olmamız, o öğrencileri uzaktan eğitime katılmış olmaları gerekir. Bu öğrencilerin, benim öğrencilerimin en azından %90'ı uzaktan eğitime erişim imkanı bulamamış ise ben bunların kötü yaptığını söyleme hakkına sahip olabilecek miyim? Öyle bir hakkım yok. Çünkü bu öğrenciler hiçbir şekilde dersime katılmadılar ve katılma imkanları olmadı. Burada beni dinleyecek olan öğretmen arkadaşlarıma ise öğrencilerinin ne karşı biraz daha müsamahalı, biraz daha anlayışlı olmalarını rica ediyorum. Çünkü bu ortamda ergen psikolojisi, gençlik psikolojisini de düşünecek olursak aylardır içeride olan ve arkadaşlarını görmeyen, sosyalleşmeden uzak olan, tamamen içeriye kapanmış, ne yapacağını bilmeyen o genç bedenler, genç zihinleri lütfen anlayışlı davranalım ve öğrencilerimizin yazılı kağıtlarını okurken, yazılı sorularını hazırlarken empati kurarak hazırlayalım. Şunu demeyelim, bana ne, ben sorumu sorarım, siz ne yaparsanız yapın havası içinde olduğumuz zaman işte o zaman o öğrencileri kaybederiz. Lütfen öğrencilere karşı daha anlayışlı, daha empatik olalım. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.